Merhaba herkese. Bugün Dar Alanda ekonomiyi konuşacağız. Konuğumuz yatırım ve finans uzmanı Emre Şirin. Onur Öncü ile birlikte sorularımızı soracağız. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok heyecanlıyım.
Hoş geldiniz hocam. Biz de.
Hoş geldiniz. Biz de çok heyecanlıyız.
Dar alandayız.
Çünkü çünkü ekonomiyle ilgili çok fazla merak ettiğimiz şey var. Çok konuşulacak konu var.
Bu ekonomiyle ilgili mi?
Bu ekonomi, tam olarak içinde olduğumuz ekonomiyle ilgili son iki gündür gündemimizde aslında vergiler var. Bloomberg'in bir haberi var. Aslında o bir ortalığı yıktı geçirdi. Çünkü İstanbul'un landmarkı diyebileceğimiz iki köprünün satışı söz konusu. O haberi okuyunca hemen aklıma benim şey geldi. Bu Kemal Sunal'ın filmi, köyünden otobüsle gelir, tarlasını satmıştır, restorana gider. Orada hemen zaten yolunacak kaz gibi göründüğü için bir dolandırıcı gelir ona Boğaz Köprüsü'nü satar. Aman der, bak sen daha uygun fiyatlı arabaları geçir, daha çok kazanırsın der.
Sülün Osman.
Millet, millet Simpsonlara bakıyor ama Kemal Sunal filmlerine dikkat edin. O filmlerin senaryosunu kim yazdıysa geleceği görmüş.
Çok. Yani biz şu biz şu an oradayız yani.
Bütün filmlerini yaşıyoruz şu anda. Simpsonlara niye bakıyorsunuz? Bakın Kemal Sunal filmlerine, Şener Şen filmlerine. Hepsi ortada yani, aynısını yaşıyoruz. Hatta ilerletilmiş versiyonlarını yaşıyoruz. Sen şimdi köprü dedin de bu iş Sırat Köprüsü'ne kadar gider. Geçiş garantili Sırat Köprüsü de satılabilir yani.
Onları da satıyorlar hocam.
Ya baksana şey
Evet.
Dokuz tane otoyol var.
olabilir yani, azapsız kabir, yanmaz kefen, geçiş garantili Sırat Köprüsü nasıl? Bence oraya kadar gideriz.
<laughs> Bence de. Hocam nasıl bir durum içerisindeyiz ya? Gerçekten biz bu haberi böyle gördüğümüzde televizyon kanalları da bunu çok işledi falan. Ya bir nasıl olur, nasıl biter, nasıl bu noktaya gelindi?
Ben de şey, ben de şunu söyleyeceğim.
Köprü satma noktasına nasıl gelindi?
Yani şimdi ekonomimiz çok iyi gidiyordu. Rezervlerimiz çok fazla veriyordu.
Uçuyordu.
Uçuyorduk biz. Neden köprülerimizi satıyoruz ve ne kazanmayı düşünüyor bundan e, sizce hükümetimiz?
Halkımız için yapılıyor her şey. <laughs> Bizi daha iyi sevebilmek için. Şimdi kaynak kalmayınca, paralar tüketilince, etkin olmayan, verimli olmayan alanlara aktarılınca, insan devreden çıkıp sermaye öncelenince bunlar oluyor tabii ki, doğal süreç. Hep ben ve benim gibi birçok insan ekonomiyi anlatırken bunları ifade ettik. Her şeyle anlattık. Eşofmanlı Şevket Hoca gibi huniyle anlattık, makasla anlattık, bıçakla anlattık, iğne iplikle anlattık. Anlattık yani ama dinleyen yok. Dinlemeyince böyle oluyor. Niye dinleyemiyorlar? Sistem krizi yaşıyoruz. Yani iki bin on sekizden itibaren biz bir sistem, yeni bir sistemle yolda yürümeye başladık ve dikkat edin o, o günden beri iyiye giden bir tane şey yok. Hukuk alanında yok, eğitim alanında yok, sağlık alanında yok, ekonomide yok. Hiçbir alanda şuradan şuraya geldik ve çok iyi oldu diye, diyemiyoruz değil mi? Herhangi bir şey var mı aklınıza gelen? Yani benim kaçırdığım, yani haksızlık etmeyelim şimdi Mehmet Şimşek, A K P yönetimi veya işte onun kurmayları. Şunu da çok iyi yaptılar diyebileceğimiz bir şey söyleyin bana. Hani günahlarını almayalım. Gerçi al al bitmez de <laughs> sonuç itibariyle
Mehmet Şimşek'i beğenen çok, ekonomi politikasını. Yani muhalefet tarafından da çok fazla destekleyen insan olduğu için söylüyorum.
Mehmet Şimşek'i beğeneni ben beğenmiyorum.
Mehmet Şimşek'in ekonomi politikasına bir politika diyen varsa onunla selam sabahı kesiyorum. Bu saatten sonra ne o bana selam versin ne ben ona selam vereyim. Böyle saçmalık olmaz. Halkın fakirleştirilmesi ve alım gücünün düşürülmesi üzerinden bir enflasyonla mücadele tanımlanamaz. Ne demek istiyoruz? Enflasyonu yaratan şeyler belli. Maliyetlerin artıyor dolar bazında. Artık kamu harcıyor ve kaynakları etkin olmayan alanlara yönlendiriyor. Bununla birlikte harcamaları finanse etmek için sürekli vergi topluyorsun, vergileri artırıyorsun. Aynı zamanda TÜİK marifetiyle enflasyonu düşürdüm deyip vatandaşın alım gücünü düşürüyorsun, düşük, ücretleri düşük oranla arttırıyorsun. E enflasyonu başka bir taraf yaratıyor. Sen diyorsun ki ey asgari ücretli, ey emekli, siz çok pirzola yiyorsunuz. Her gün antrikot yiyorsunuz. Öğlen yemeğinde portakallı ördek yiyorsunuz. Beş yıldızlı otellerden çıkmıyorsunuz. Avrupa seyahatleriniz de bitmiyor. O kadar çok paranız var ki enflasyonu siz yaratıyorsunuz diyorlar. Ve o yüzden de ücretleri vermemek için her şeyi yapıyorlar. TÜİK'in açıkladığı enflasyonun bir tek nedeni var. Düşük ücret vermek. Yani alım gücünün artmasıyla alakalı bir tablomuz karşımızda maalesef yok. Keşke yanılsak. Ama şimdi açıklanan resmi verilere bakıyorsun. Bir de yaşadığına bakıyorsun. İnsan Yani insan, ya şey vardı ya, hani gibi de bir bölüm vardı.
Çarşı pazar çok farklı hocam.
Feyyaz'ın arkadaşı var ya, o sakallı olan.
İlkan.
İlkan. İşte adam otuz dokuz yaşındaymış da kendi yirmi dokuz zannediyor. Feyyaz diyor ki orada, kardeşim diyor, insan ne yaşadığını bilir ya diyor. on yaş var arada diyor, on yıl var diyor. Şimdi biz de ne yaşadığımızı biliyoruz, görüyoruz. Tamam İlkan anlamamış olabilir ama biz anlıyoruz. Pazara da gidiyoruz, markete de gidiyoruz, fatura da ödüyoruz, değil mi? Türkiye'nin tablosunu görebiliyoruz. Şimdi Mehmet Şimşek çıkıp enflasyonda düşüş yaşıyoruz. Dezenflasyonu süreç tam gaz devam. Bir de böyle söylüyor artık. Tam gaz devam ediyor. Tüm hızıyla devam ediyor. E baba biz de görseydik, bir de cebimize yansısaydı bu yani.
Bir de bu kendilerine, kendilerine göre tam gaz gidiyor, bir şeyleri toparlamaya çalışıyorlar ya, tırnak içerisinde belirtiyorum. Kendi onların deyimiyle. Bir siyasi operasyon olduğu zaman muhalefete yönelik döviz kurlu, evet döviz kurları çıkıyor, rezervler eriyor bir anda.
Hiç ses çıkmıyor.
Orada da suçu muhalefete atıyorlar ama bir de böyle bir şey var.
E şimdi sen muhalefet...
Ama sanki kendileri operasyonu yapmamış gibi.
Ya şimdi muhalefette AK Parti var. İktidar C H P olduğu için suçu oraya atıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dört yıldır ülkeyi yönetiyor. Bak emekliye verdiği sözleri tutmamış mesela. Farkında mısınız? Açıklandı. Evet. İki gündür açıklıyorlar. Emekliye verdiğin sözü tutmadın. Asgari ücretliye verdiğin sözü tutmadın. Ekonomiyi şuradan şuraya getirecektin, yapamadın. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi yirmi dört yıldır iktidarda. Şimdi tablo bu. Gerçekten de kendi inanmadıkları sözleri de söylemeye çok net başladılar. Bu da işin içinden çıkamadıklarını gösteriyor bize. Yani benim gördüğümü Mehmet Şimşek görmüyor mu? Cevdet Yılmaz görmüyor mu? Merkez Bankası Başkanı görmüyor mu? Görüyor ama bu sistemin içerisinde onları söylemek zorundalar. Onların fonksiyonu ne biliyor musunuz? Kamu tarafı, arkadaş ben harcamadan vazgeçmem diyor. Burası benim alanım. Ben harcayacağım. Sen de beni finanse edeceksin. Nasıl finanse edeceksin? Borçlanarak finanse edeceksin. Yüksek vergi toplayarak finanse edeceksin. Emekliye maaş vermeyeceksin. Orayı bir işte şey yapacaksın, törpüleyeceksin. Enflasyon verini ona göre çıkaracaksın. İllüzyonlar yaratacaksın. Tablomuz bu olduğu için onlar bunları konuşuyorlar. Peki şunu sorabilirsiniz. Yani insan birkaç yerde anlattım. Kardeşim Mehmet Şimşek'in elinden bir şey gelmeyecekse niye eleştiriyorsun bu kadar? O zaman vaatlerde bulunmayacaksın. Enflasyon düşüyor demeyeceksin. Enflasyonu düşüreceğiz de demeyeceksin. Yapısal reformlar yapıyoruz, yapacağız demeyeceksin. Çünkü yapamıyorsun.
Yapamayacaksın. Vaatlerde bulunup tek yaptığın şey halkı yoksullaştırmak, varlık sahibi olan küçük bir kesime o fakir halkın cebinde kalan küçük kuruşları da kırıntıları da alıp oraya aktarmak. Servet transferi diyoruz buna. E şimdi İmamoğlu operasyonlarıyla altmış beş milyar dolar rezerv yaktın. Tekrar faizi arttırdın. Yine rezerv topladın. Daha iki üç gün önce övünüyorlardı. Rekor düzeyde rezervlerimiz arttı falan diye. E şimdi bir bakıyoruz. Bu C H P İstanbul İl Başkanlığı ile alakalı mevzu oldu. Bir de oraya giderken bu on beş Eylül'de C H P'ye kayyum meselesi, butlan meselesi var. Dolar T L'ye bir bakıyorsun kırk bir yirmi beş ile kırk bir yirmi sekiz arasında. Hiçbir yere kımıldamıyor. Hiçbir yere. Nasıl oluyor bu? Yani çok uysal, uyumlu. Sayın Mehmet Şimşek, Sayın Cevdet Yılmaz çok güzel bir politika uyguluyor. Ben de dolar olarak üstüme düşeni yapıp sabit kalmalıyım mı diyor dolar. Yoksa birileri talep ediyor da Merkez Bankamız arka kapıdan satış mı yapıyor?
Operasyonların maliyeti yüz elli milyar dolara ulaştı bildiğim kadarıyla on dokuz Mart'tan bu yana.
Daha ne yüz elli, daha neler gider. Bunlar bakın rakamsal görünen maliyetler dışında daha büyük maliyetler var. Ne bu? Beklentilerin tamamen bozuluyor olması. Şimdi siz bir ekonomi programı uyguluyorsanız bunun iki bacağı var. Bir maliye politikası var, bir para politikası var. Ekonomi politikası dediğimiz şey bu iki bacaktan oluşur. Şimdi enflasyon verin doğru değil. Kimse güvenmiyor TÜİK'in verisine, değil mi? Ama sen güvenilmeyen veri üzerine para politikası kurguluyorsun. Bu bir. Maliye politikası diyorsun, kamuda tasarruf edeceğim diyorsun. İki seneye aşkın bir süredir. Hiçbir şey yok. Günden güne harcamaların artıyor ve faiz giderlerin de artıyor. E bunları hepimiz hep birlikte yaşıyoruz. E o zaman kardeşim sen bir de üstüne bu siyasi operasyonları yaptığında, bu milyar milyar dolarları yaktığında, onlarca milyar doları, o zaman zaten bu tabloyu gören ve güvenmeyen halk daha da çok güvenini kaybediyor. Ufacık bir güven kırıntısı varsa o da gidiyor. Peki bu neden önemli? Güveni sen kaybedersen enflasyon beklentilerini yönetemezsin. Beklentileri yönetemezsen satın alma davranışlarını yönetemezsin. Talep fiyatlama koşullarını yönetemezsin ve reel sektörün yatırım ortamında kendi önünü görüp sağlıklı karar alabilmesini sağlayamazsın.
Hocam dünyanın birçok ülkesinde de ekonomideki tablo bozulduğu zaman hukuk alanı da bozuluyor, adalet terazisi de bozuluyor.
Aslında tam tersi.
Evet evet tam tersi.
Öbürü bozulduğunda
Evet evet onu, onu demek isteyeceğim aslında.
Evet.
Ya evet şimdi ekonomi düzelmesi için yatırımcı kabaca söylüyorum. Türkiye'ye gelmesi için diyorlar işte güven olması lazım, hukukun tarafsız olması lazım, bağımsız yargının olması lazım.
evet, söylemler çok.
Ama ekonomik şirazeyi de kaybettiğin zaman sen zaten otoriterleşmeye doğru da yol alıyorsun aslında bir yandan da. Ve buradan sonuç ne çıkacak?
İleri demokrasi, köklü bir hukuk devletiyiz. Program çalışıyor, dezenflasyonu süreç tüm hızıyla sürüyor.
Peki hocam güven nasıl olacak? Buradan şey yapayım, topu çevireyim.
Var. Ben güveniyorum.
Ben şöyle, ben şöyle bağlamak istiyorum.
Sen güvenmiyor musun?
Şimdi Fransa'da ekonomik sözler evet yerine getirilmediği için orada hükümet düşüyor. Nepal'de yaşananlar sadece sosyal medya kesintileriyle ilgili değil, orada yolsuzlukla başlayan ve aslında bir liyakat sorunu olduğu için buradan patlayan bir hikaye. Maliye Bakanı'nın dövüldüğünü, linçlendiğini, ha, evet atıldığını gördük.
Dereye falan atılmış. Ne kadar ayıp şeyler bunlar.
Böyle evet halkın demek ki bir patlama noktası olabiliyor. Biz henüz bunu görmedik çünkü başka vergilerden de bakın bahsediyoruz. Küçük esnafa getirilen yeni bir vergi düzenlemesi var. otuz büyük şehirde Neredeyse taksiciden lo- lokantacıya kadar yeni gelir e, vergisi getirildi.
Minimum iki yüz elli bin mükellef, yeni mükellef oluşacak.
Yurt dışına çıkış vergisi e, artırıldı.
Dünyanın hiçbir yerinde olmayan bir şey ve bin lira ödeyeceğiz.
Hiç Evet ve bin lira ödeyeceğiz bundan sonra ve bunu sadece böyle biraz da böyle sessizlikle karşılıyor gibi hala halk açıkçası. Bundan sadece şikayet ediyoruz.
Ya bir kesim evet hala bunu algılamakta zorlanıyor ama belli bir noktaya geldi artık. Yani daha önce anlatamadığımız kitlenin bir kısmı da bu yaşananları artık anlamaya başladı. Çünkü ceplere inanılmaz dokunmaya başladı bu süreç. Herkesin porsiyonları küçüldü. Herkesin cebindeki rakam azaldı. İnsanlar gerçek manada hep birkaç senedir anlatıyoruz. Çocuğunun cebine toz parası koyamıyor diye anlatıyorduk. Belli bir kesim bunu hissetmiyordu. Onlar da hissetmeye başladı. Orta sınıf diye bir şey kalmadı. Yoksul var, varlıklı var. Yoksulun da kendi içinde kademeleri var. Aç, daha aç, daha çok aç falan gibi böyle ilerliyoruz. Ve herkes aşağıda eşitleniyor. Ya düşünebiliyor musunuz? Türkiye yüzyılı diyoruz. İşte büyüdük, gayri safi yurt içi hasılamız şu kadar artıyor. Kişi başı milli gelirimiz on beş bin doları geçti. Mükemmel gidiyoruz. Yüksek gelirli ülkeler ligine giriyoruz. Ulan küme düşmeye oynuyoruz. Neyse, yüksek gelirli <laughs> ülkeler ligine giriyoruz. İyi de emeklin on altı bin sekiz yüz seksen bir lira alıyor. Asgari ücretlin yirmi iki bin yüz dört lira alıyor. Ve sadece buraya bakmayalım. Asgari ücrete yakınsayan ücretler var. otuz bin, otuz beş bin, kırk bin. İstanbul'da yaşıyoruz. Yani en kötü ev, en kötü ev yirmi, yirmi beş, otuz bin liralar. Yok. E şimdi kardeşim bana bunun matematiğini bir anlatsın Mehmet Şimşek ve Cevdet Yılmaz. Asgari ücretlisin, yirmi iki bin yüz dört lira alıyorsun. Hadi eşin de çalışıyor. Çarptık kırk iki bin lira para alıyorsun. otuz bin lira kiran var. Çocuk okutuyorsun. Fatura ödeyeceksin. Karnını doyuracaksın. Ve insanca yaşaman lazım. Yani insan onuruna yaraşır bir yaşamdan kastettiğimiz nedir? İyi kötü bir yere gideceksin. Eşinle dostunla kahve içeceksin. Bir yerde çoluğunla çocuğunla bir şey yiyebileceksin. Çocuğun istediği şeyi alabileceksin. Bir tiyatroya, sinemaya, konsere ya da bir spor aktivitesine gidebileceksin. Senede bir haftada olsa bir tatil yapabileceksin. Üç tarafa denizlerle çevrili bir ülkeyiz yani. Yapsın Mehmet Şimşek hadi. Buyur gel. O parayı koy cebine. Devletin bütün imkanlarını kenara bırak. Kiralık bir ev bul ve bu parayla yaşa. Şimdi insanlarla dalga geçmesinler. İnsanlarla dalga geçmesinler. Yani bu koşullarda şunu söyleseniz anlayacağım. Evet, zorlu koşullardan geçiyoruz. Alım gücünüzün düştüğünü biliyoruz. Sıkıntılarınızın farkındayız. Gerçekten de belirsizlikler var. Bu risk yaratıyor ve biz de elimizden geleni yapıyoruz falan. Ya bu tarz şeyler söyleyin en azından. Dalga geçmeyin. Sen hala çıkıp bu kadar dramatik bir tablo varken, yani çok başarılı olduk. Geçen sene enflasyon şuradaydı, bugün buraya getirdik. kırk dört puan aşağı getirdik enflasyonu. İşte alım gücünü arttırmaya devam ediyoruz. Emekliye görmediği parayı verdik. on katı dolar bazında falan AK Parti iktidar döneminde verdik. Asgari ücretli dolar bazında şuradan şuraya getirdik. E üretimimiz, ihracatımız muhteşem gidiyor. Turizmde şuradayız. Baba firmalar batıyor. Çeklerini yazdırıyor. İcralar, iflaslar artmış, yürümüş. Bireyler kredi kartını ödeyemiyor. Kredi borcunu ödeyemiyor. Evine ekmek götüremiyor. Kirasını ödeyemiyor. Barınma problemi var. Şeye döndük ya. İlk insana döndük. İlk insanın şey neydi problemi? Barınma, giyinme. Ulan mağaraya gireceğiz, bir de yaprak takıp dolaşacağız yani. O noktaya geldik.
Artık yeme içme problemimiz de var çok fazla.
Evet. Hani avcı toplayıcı şeye, toplumlara döndük artık yani. Hakikaten insanlar artık avlanır gibi, maalesef üzülerek söylüyorum, pazarlardan böyle şey avlıyorlar. Pazar bitince akşamları Orada atıkları avlama, avlıyorlar diyebiliriz artık yani o noktaya. Ne kadar üzücü bir şey ya. Bak şehir, e, bu kent lokantalarında kuyruklar oluşuyor emekliler. Yaşlılar sıcağın altında. Kuyruklarda bekliyorlar bedava çorba içebilmek için. Türkiye yüzyılındayız. Neydi? Gayri safi yurt içi hasılamız inanılmaz büyümüştü. Kişi başı milli gelirimiz artmıştı. Gabar'da petrol, Karadeniz'de doğalgaz bulduk. Lan gaz buldukça doğalgaz zamlanıyor. Petrol buldukça benzin motorin zamlanıyor. E bulmayalım. E bulmayın o zaman. Ya şimdi çok enteresan bir noktadayız. Biz bir şey yaşıyoruz. Onlar başka bir şey anlatıyor. Demin sanal gerçeklik gözlüğünde V R gözlüklerden bahsettik ya. Biz bir sanal gerçeklik içinde yaşamamızı istiyorlar. Yani bizim gerçekliğimiz işte bataklıkta çırpınıyoruz. Onlar diyor ki bize yok Hawaii'desin. Şu an çok güzel masmavi bir suyun içinde yüzüyorsun diyor sana. Seni buna inandırmaya çalışıyor. E baba inanamam ben buna çünkü bataklıkta çırpınıyorum ben. Ya şimdi bütün bu kadar net bir fotoğraf var, varken önümüzde açık ve net ortadayken e sen bunu söylediğinde ne oluyor biliyor musun? Demin dedim ya güven. Güveni sağlaması gereken sizin politikalarınız. Aynı zamanda söylemleriniz ve beraberinde eylem söylem tutarlılığı. Şimdi eylemin başka, söylemin başka. Eylem söylem tutarlılığının bu kadar kopuk olduğu, tutarsızlıkta bu kadar tutarlı ve istikrarlı olduğumuz bir noktada sen ne hane halkının güvenini tesis edebiliyorsun, ne reel kesimin güvenini tesis edebiliyorsun, ne dışarıdan gelecek yatırımcının güvenini tesis edebiliyorsun. O zaman ne oluyor? Tavizkar oluyorsun. Taviz nedir? Borsanı ucuzlatmak zorunda kalıyorsun. Faizi yükseltmek zorunda kalıyorsun. Tahvillerin satılıyor, değerleri düşüyor, tahvil faizleri artıyor. Oradan da yatırım yabancıya çok güzel fırsatlar sağlıyorsun. Ondan sonra kuru baskılamak için bütün bu hikayeleri yaratıyorsun. Günün sonunda kur kırk bire geldi, kırk biri geçti. O da baskılanmış kur. Kaynaklar aktarıldı, iki senedir, iki buçuk senedir heba edildi. Hatta öncesi var, K K M falan. K K M ile, carry trade ile heba ettin. Enflasyonu düşüreceğim dedin. TÜİK marifetiyle düşürdün ama gerçek manada düşüremedin. Enflasyonun çünkü tanımını yanlış yaptın. Talep yönlü enflasyon var dedin. Lan halkın evine ekmek götürecek hali yok. Neyin talebini yapacak bu halk? Talebi yapan zaten paralı kesim. O da niye yapıyor? Politikalarına güvenmediği için gidiyor. Ulan diyor ben araba alacaksam şimdi alayım. altı ay sonra daha pahalı olacak. Buzdolabı alacaksam şimdi alayım. üç ay sonra daha pahalı olacak. Buradan zaten işte talebi de yönetemiyorsun. E fiyatlama davranışları diyoruz. Esnafa işte burada Kadıköy'desiniz. Esnaf. Adam diyor ki ben bugün bu malzemeyi malı sattım. Yarın yerine koyamayabilirim kur artarsa. Enflasyon da artıyor. Ne yapıyor? Önden yüklemeli. on liraya satacağı şeyi on beş liraya satıyor sana. E fiyat algısı da kayboldu. İtiraz da edemiyorsun artık. Ne pahalı, ne ucuz bilmiyorsun. Türkiye'de bir de şu oluştu. Enflasyonun türleri var yani. Konuşuyoruz bir sürü şey. Arkadaş çoklu organ yetmezliği gibi çoklu enflasyon yaşıyor Türkiye. Miktar azalıyor, kalite azalıyor, fiyat artıyor. Ya bakar mısınız? Bununla birlikte insanların gelir seviyesi artmıyor. Çünkü enflasyonla onu törpülüyorsun. TÜİK öyle bir vebal alıyor ki yıllardır insanların cebine girmesi gereken rakamı engelliyor. Şimdi hem oradan cebine girmesi gereken para azalıyor. Hem ödediğin vergi artıyor. Hem kalite azalıyor ürün ve hizmetlerde. Hem miktar azalıyor. E buyurun.
Yabancı analistler, benim takip ettiğim en azından aslında adı konulmamış bir devalüasyon da olduğunu söylüyorlar Türkiye'de.
Tabii onu onu ben, onlar beni izlemişlerdir. Ben söyledim onu. Daha yıllar önce.
Olabilir. <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum. Ya söylüyoruz. Şunu işi bilen söylüyor. Neden biliyor musunuz? Şimdi kur kırk bir. Sizin aldığınız ürün ve hizmetlerde yansıtılan yaşadığınız kur altmış beş yetmiş. Öyle maliyetlerle satın alıyorsunuz. Etiket üzerinde sana bir şey gösteriyor ama yaşadığın çok farklı. Aynı şey gibi. TÜİK'in enflasyonu gibi. TÜİK otuz üç enflasyon diyor sana. otuz üçün altına da geldi. E senin yaşadığın enflasyon otuz üç mü? Bir de dar gelirliye geldikçe, halkın büyük kısmı dar gelirli. Temel ihtiyaç maddeleri, bu temel gereksinimler, onlardaki fiyat artışları çok daha etkili ve gıdayı, kirayı biliyorsunuz, faturaları biliyorsunuz. Buralardaki artışlar çok daha dramatik olduğu için enflasyon tazyikini onlar çok daha fazla hissediyorlar. Vergi tazyiki de var tabii ki. Çünkü dolaylı vergilerin payı bizde çok yüksek. yüzde altmış üç altmış altı arasında değişir. E şimdi Ali Koç da Migros'tan gidip işte bir ürün aldığında aynı K D V oranını ödüyor. Asgari ücretli de aynı K D V oranını ödüyor. Şimdi Ali Koç'a dokunur mu? Ama asgari ücretliye dokunur değil mi? Çünkü onun geliri yirmi iki bin yüz dört lira. Ali Koç'un herhalde o kadar değil örneğin. Şimdi dolayısıyla bakarken gelir, vergi, enflasyon tablosuna halkın genelinin yaşam koşulları üzerinden değerlendirmek lazım. Bir de enflasyon kelimesini hep uzun süredir anlatıyorum. Çok tükettik. Ben şuna bakarım. Geçen sene cebimde iki yüz lira vardı en büyük banknotumuz. Ben o iki yüz lirayla ne alabiliyordum ürün ve hizmet olarak? Bu sene ne alabiliyorum? Daha spesifik anlatalım. Ben o iki yüz lirayla geçen sene yirmi kilo patates alıyordum. Şimdi yine yirmi kilo alabiliyor muyum? Ya da yirmi iki kilo alabiliyor muyum? Ama ben o iki yüz lirayla geçen sene yirmi kilo alırken şimdi şu an on beş kilo alabiliyorsam işte bu benim paramın eridiği anlamına geliyor.
Bu tablo, bu vahim bir tablo var aslında.
Ben öyle bir şey demedim, sen dedin.
Hocam nasıl çıkacağız bu tablodan? Şimdi burada yanlış bir politika da yok bilerek, değil mi?
Boş ver ekonomiyi ya, futbol konuşalım.
<laughs> Hocam futbol ekonomisi de bomba yani. Bu paralar da
Ya evet, ben
Yani milyon
inanılmaz yani.
Galatasaraylıyım ama Galatasaray bir çıtayı yükseltti.
dolarlık transferleri.
Fenerbahçe'de gidiyor arkasından, Beşiktaş'ta gidiyor, Trabzon'da arkadaş.
yüz yüz elli milyon eurolar oynadı.
Şimdi tam taraftar olarak seviniyoruz da Türkiye gerçekleriyle uyuşmayan rakamlar onlar yani. Nedir yani? Bu, bu rakamları nereden buluyorsunuz abi? Nasıl harcıyorsunuz bunları? Yani yetmiş beş milyon eurolar falan. Tamam, şampiyon olursak güzel ama ama şimdi Türkiye gerçekleriyle uyumlu değil.
Ya güzel de gelir nereden gelecek şimdi? Orada da bir şey var.
Bu şaka bir yana. Bir de Türkiye'ye gelen futbolcu net maaş alıyor. Vergisini kulübü ödüyor. Niye ödüyor ya? Sonra da ödemiyorlar.
Hiçbir yerde yok bu bu arada.
Devlet baba gidiyor, devlet baba yardım ediyor onlara. Ben de vatandaş olarak tamam Galatasaraylıyım gol atıyor diye seviniyoruz da ben niye kardeşim Osimhen'in vergisini ödeyeyim ya? Osimhen milyon euroları cebine indirirken. Gerek yok bunlara. Kurallı toplum olacaksın. Nasıl Avrupa'da bu adamların cebine girmeden vergisini kesiyorlar ya. Burada da onu yapacaksın.
Hocam Almanya'da çalıştım. En büyük suç vergi zaten. Vergi kaçakçılığı.
Vatanım diye ağladın da geri geldin değil mi?
<laughs> Geri geldim. Büyük şeyim.
O ben o ablaları, o abileri görüyorum Almanya'dan gelip giden. Vatanınızın kıymetini bilin. Ölürüm Türkiye'm şarkısıyla birlikte onları hani ağlayarak söylüyorlar ya. Siz burada kıymet bilmiyorsunuz. Biz orada nasıl da çalışıyoruz on bir ay boyunca.
Acı çekiyoruz falan.
Acı çekiyoruz, gelip bir ay tatil yapıyoruz. Bak sen onlar gibi yapıp üzülüp memleketini özleyip gelmişsin. Helal olsun sana.
Tabii ben en azından harekete geçtim hocam.
Yani onları da bekliyoruz.
<laughs> Mutlaka bekliyoruz burada yaşamaya.
O türküleri burada dinlesinler.
Evet. Almanya'da, Almanya'da vergi.
Ha, Türkiye'de vergi mi var?
Burada vergi mi var?
<laughs> Türkiye'de vergi yok. Evet. Yani o, o kadar sistemli ve planlı ki tıkırında işliyor. Siz vergiyle ilgili bir bir şey yaptığınız zaman, suç işlediğiniz zaman maliye direkt peşinizde.
Nerede, neredeyiz?
Bizde de hep direkt peşimizde.
Bizde de peşimiz, evet. Mehmet Şimşek sağ olsun.
Mehmet Şimşek, baksana sanayi sitelerine müfettişler koydu.
Hesaplar anında blok, bloke
Berberlerden çıkmıyor.
Ama vergi afları geliyor.
geliyor.
Ya şimdi bazı abilerimiz üretim ve yatırım ortamını geliştirdikleri için, istihdama katkı sağladıkları için tabii ki onlardan vergi almamak lazım.
Yatırımcı için.
Yani ülkemizin geleceği için bizler ödeyeceğiz, onlar ödemeyecekler ki kalkınabilelim. Ya sen de çok hep böyle negatif tarafından bakıyorsun.
Ya hocam ben karamsar oldum çıktım bu hayatta ya.
Bardağın dolu tarafını görmelisiniz.
<laughs>
Siz muhalifler yok mu? Hiç, hiç yapılan iyi bir şey görmüyorsunuz.
Bugün finans ve yatırım uzmanı Emre Şirin bizlerle birlikteydi. Harika e, bence yatırım tavsiyeleri verdi. <laughs> Ekonominin şu durumunda alınabilecek e, en güzel tavsiyeleri aldık. Çok teşekkür ederiz.
Ne durumunda? Gayet iyi durumdayız. Şey vardı, Leyla ile Mecnun'da bir Mecnun bir yere gidiyor. Çölde galiba. Bir tabela var. Bu noktadasınız diyor. Neredeyiz diyor. Hangi noktadayız diyor. Nokta yok orada da. Çölün ortasında sadece bu noktada. Bizim de ekonomimizin durumu o. Tam bu noktadayız da hangi noktadayız? Neredeyiz yani? Nereye?
Hocam çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca alana lütfen destek vermeye devam edin. Tüm izleyicilerimizden desteğinizi bekliyoruz.
Evet, alana abone olun.
Bağımsız bir haber kanalı olarak desteklerinizle büyüyoruz. Hoşça kalın.